Hanımım geldi zar. Hoş geldin hanımım.
Ay hoş bulduk şekerim. Al şu arabanın anahtarını. Arabanın bagajında alışveriş poşetlerim var. Onları kap gel çabuk ol.
Yine neler doldurduysa kokoş karı. Saçıyor paraları, saçıyor. Biz de acımızdan ölüyor.
Ay! Pakize!
Ne oldu hanımım?
Bu evin hali ne Pakize? Bu adam da kim?
Ne olmuş ki hanımım?
Kim bu adam Pakize?
He bundan mı bahsediyorsun?
Evet Pakize, kim bu adam?
Sen demedin mi hanımım imam bayıldı yap diye? Ben de imamı çağırdım. Kafaya lokma vurduğum gibi bayılttım.
Ne? Ne yaptın, ne yaptın?
Lokma kafaya vurduğum gibi bayılttım.
Pakize ne yaptın el alemin adamına? İmam Bey, İmam Bey, İmam Bey, İmam Bey uyanın.
İmam Bey denmez, İmam Efendi denir.
Ay Allah'ım, İmam Efendi. Ay öldü mü yoksa? Pakize kız adamı öldürdün mü, ne yaptın?
Kız anam, mübarek gün katil mi oldum? Vallahi günah boynuna sen söyledin.
Ben sana imam bayıldı yemeği yap dedim. İmamı eve çağır bayılt mı dedim Pakize. Nasıl ayılacak şimdi bu?
Dur bir dakika.
Çabuk, nasıl bayılttıysan öyle ayılt Pakize, çabuk.
Ya Allah bismillah.
Bismillah, bismillah. Ne oluyor Allahu Ekber? Neredeyim ben? Sen kimsin kız, beni günaha sokma. Bu ne hal? Allah'ım ben neredeyim? Bu kafamdaki ağrı ne ya Rabbim?
İmam Bey sakin olun. Yanlış anlaşılma olmuş galiba. Bu Pakize sizi vurmuş, kafanıza bayıltmış.
Hanımım istedi. Aha yüzü hanımım istedi.
Yok yok, ben öyle bir şey istemedim.
Hayır istedi.
İstemedim Pakize, Pakize.
İstedim. İmam bayıldı istediğinden ya.
Ben sana yemek olarak istedim İmam, e, İmam Bey, İmam Beyciğim. Ben dedim ki İmam bayıldı yemeği yap. İmam ya, bayıldı yemeği nedir bilir misin?
Tövbe aşağı, tövbe estağfurullah. İmam Bayıldı'nın yemeği mi olurmuş?
Ay siz de mi bilmiyorsunuz? Ay Allah'ım ben ne diyeyim? Neyse siz buradan ufak ufak gidin en iyisi. Hadi bakalım.
İmam hakkını helal et.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Kız Pakize, beni kimlerle muhatap ediyorsun? Ben sana onu mu dedim? Yemek yap dedim ben sana.
Nasıl, nasıl yemek yapacaktım? İmamın etini kasıp pişireceğim miydim?
Öyle değil değil. Neyse tamam, sen bana imam bayıldı falan yapma bir daha, tamam mı? Sus, konuşma yeter. Kız Pakize, bu yerlerin hali ne böyle? Yağ içinde her yer.
Evi yağla demedim mi hanımım? Bir güzeli yağladım.
Kız Pakize, ben sana salatayı yağla dedim. <gasps> Salatayı da ciflemişsin, inanmıyorum sana Pakize. Ay seni Allah bildiği gibi yapsın Pakize, beni sinirlendirdin, çok sinirlendirdin. Bu yerler nasıl çıkacak, bu salata ne? İmam bayıldı yemeğe bekliyorum, yok salata bekliyorum, o da ciflenmiş. Aç mı kalacağım ben? Bana sushi yap desem sen şimdi onu da bilmezsin. Biliyor musun sushi? Biliyor musun?
Sushi ne demek? Sushi'ye mi bayıldın?
Bilsen şaşardım. Ay getir şu kızımı, kızımı özledim. Kızım nerede?
Kızını buzdolabına koydu.
Ne? Buzdolabında ne işi var kızımın?
Dedim ya hanımım, kızı buzdolabına koy dedim ya.
İnanmıyorum Pakize. Kızım, kızım, kızım kendine gel. Kızım, kızım, kızım.
Geberdi mi yoksa?
İyi misin anneciğim? Uyandı. Ay Pakize, ne zaman koydun bunu?
Çok değil, daha yere koydum.
Buz gibi olmuş. Eğer bir hastalansın Pakize, bunu burnundan fitil fitil getiririm seni. Çabuk götür bunu. Battaniyeye sar, üstünü sıkı sıkı ört. Çabuk. Ay. Oh. Su getir bana Pakize. Çabuk.
Hanımım, yaptım daduklarını.
Yatırdın mı bebeği?
Yatırdım. Hiç baş ağrı yok, hiç meraklanma.
İyi tamam, kaybol gözümün önünden, kaybol.
İstediğin bir şey var mı hanımım?
Çabuk şuraları tekrardan sil süpür. Bu ne hal böyle Pakize? Ben sana böyle mi, bunun için mi para ödüyorum? Her yer yağ içinde. Bir daha da görmeyeceğim. Adam gibi yapıyorsun, çabuk. Muhasebeci arayıp duruyor beni, ne istiyor acaba? Ay kaç ton param oldu acaba? Bir arayayım bakayım. Alo Şefik Bey. Aa, beni aramışsınız. Çarşıdaydım, alışverişteydim, duyamadım. Ne? Battım mı? Nakitlerime el mi koydular? Banka hesaplarım mı sıfırlandı? Ev hacize mi gitti? Ay holding de mi gitti? Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Ay Pakize, Pakize.
Hanımım ne oldu? Hanımım, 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 hanımım. Hanımım ne oldu hanımım? Ne bakması hanımım? Ee, sokak sokak gezip para harcarsan öyle olur. Olacağı buydu. Ana, bu karı benim maaşımı şimdi ödeyecek mi? Kız, Leyla Hanımım. Benim maaşım ne oldu? Leyla Hanımım, Leyla Hanımım.
Ay Pakize. Pakize batmışım Pakize.
Ne batması hanımım?
Ben ne yaparım, ne yer ne içerim şimdi, cemiyete ne derim ben? Ay rezil oldum. Ay çok para harcamışım, batmışım, her şey çıkmış elden. Ödemeleri ödeyememiş bizim finans. Ay yandım ben. Yandım Allah yandım. Ben ne yaparım şimdi? Pakize.
Benim maaşım ne oldu hanımım?
Sus git. Bir de maaş derdinde bu. Ben battım diyorum sana. Ay Pakize. Yandım.
O da ne bilecek?
Yandım.
Tamam tamam hanımım. Geçer. Şu kediyi bir satsan, şu elbiseleri de satsan, geçer maaşımı ödersin.
Oh. Bu da maaş derdinde Allah'ım, çıldırıcıyım. Çıldırıcıyım. Telefonun çalıp duruyor, git bak kız şuna. Ay. Ay. Telefonun sesini de kız. Duymak istemiyorum. Ay çıldırıcıyım, çıldırıcıyım. Ay.
Kız bu köyün muhtarı beni niye arıyor? Alo, muhtar efendi, hayrola inşallah. Miras mı kaldı, bağ mı kaldı? Ne diyorsun sen kız muhtar efendi? Zengin bir karı mıyım ben şimdi yani? Çok mu zenginim? Leyla'dan daha mı zenginim ben yani? Vay anam! Zengin oldum zengin! Zengin oldum zengin! Zengin oldum zengin! Zengin oldum zengin! Zengin oldum zengin!
Pakize ne oluyor Pakize?
Zengin! Zengin oldum zengin!
Pakize bir sus. Sus, sorduklarıma cevap ver.
Kız adam zengin olmuş şimdi hanımım. Bana miras kalmış. Köy muhtarı aradı şimdi.
Ne? Zengin mi oldun Pakize? Zengin misin sen şimdi?
Zenginim. Artık bu ana da gerek kalmadı. Al sana yaraşır. Eee Leyla karısı, bu evi satacaktın değil mi? Artık bu ev benim.
Sen mi olacaksın Pakize?
Evet.
Pakizeciğim, canım, güzeller güzeli benim sultanım. Yoksa bu evi bana mı hediye edeceksin?
Ee, avucumu yalarsın. Artık bu evin hanımı benim, sen de temizlikçisisin. İster kabul et, ister kabul etme. Bana temizlikçi mi yok?
Pakize, ben nerede kalırım, ne yerim, ne içerim?
Onu sokak sokak gezerken düşüneceydin.
<laughs>
Kalk bakayım şimdi Sırık Ayşe. Bundan sonra adın senin Sırık Ayşe.
Sırık Ayşe mı? Ne diyorsun sen Pakizeciğim?
Her gün bana Pakize diyordun. Pakizeciğim mi olduk bugün? Kalk bakalım Sırık Ayşe. Bunu da kafana ört. İçeride çekmecede benim nenemin kıyafetleri var. Hadi bakayım onları giy gel.
Ben niye giyiniyorum nenenizin kıyafetlerini Pakize Hanım?
Çünkü artık ev, evin hanımı benim. Bu kıyafetlerle mi temizleyeceğim benim evimi?
Peki Pakize.
Pakize değil, Pakize hanım diyeceğim.
Tamam Pakize Hanım.
Sırık Ayşe bana önce çek- çekirdek getir.
Buyurun Pakize Hanım.
Biraz da ben yere atayım bakayım. Çabuk ol Sırık Ayşe. Dön bakayım, dön bakayım Sırık Ayşe. Ha şöyle adam gibi ol. Yerleri süpür bakayım. Çalış bakayım Ayşe, çalış.
Böyle mi? Oluyor mu?
Oluyor. Öğreneceksin, öğreneceksin. Ben sana öğreteceğim. Koş bana bol köpüklü kahve getir.
Tamam.
Kız.
Oh, benim de canım çekmişti.
Kız ne oluyor? Hanımının karşısında kahve içme.
İçmek yasak mı?
Yasak. Git kendi mutfağında iç.
Peki.
Kız Sırık Ayşe gel bakayım buraya. Şimdi giriyorsun Ayşe. O kokoş elbiselerinden bana göre olanını alıp geliyorsun.
Güzel oldu hanımım. Buyurun.
Ver bakayım aynayı. Rujumu da getir.
Güzel oldu hanımım, yakıştı size de.
Oldu tabii. Bir sana bak, bir bana bak. Topla kız şuraları, topla topla topla.
Topluyorum hanımım, topluyorum.
Hanım olmak da neymiş? Alo Necla Hanım. Ben Pakize Hanım efendi. Leyla mı? Ha sen şu Sırık Ayşe'yi mi söylüyorsun? Artık o benim hizmetçim. Evde rolleri değiştirdik. Kendi istedi. Vallahi benden sana tavsiye. Öyle paranı sokak sokak har- harcama. Yoksa temizlikçinin temizlikçisi olursun. Hadi ciao. Kız Sırık Ayşe.